Herkese selam arkadaşlar. Bugün Kocaeli Ormanya'dayız. <clears throat> Ormanya hakikaten ben izliyordum. Televizyondan da izledim. Birçok YouTube kanallarında da izledim. Hakikaten çok güzel doğası olan mükemmel bir yer. Karavan, çadır, kamp alanları, yürüyüş parkurları, ne bileyim işte içerisinde hobbit evleri, hayvanat bahçeleri, doğal yaşam ortamları, böcek otelleri gibi böyle birçok doğal ortamların sergilendiği bir mekan burası. Çok büyük bir mekan. Buralarla alakalı ben size yine bilgi vereceğim yürüyüşlerimiz sırasında. Yine bunları tek tek göstereceğim. Biz buraya sabahleyin geldik. Güzel böyle kamp ekipmanlarımızı açtık. Güzel bir kahvaltı yaptık. Şu anda çayımızı da böyle bir yudumluyoruz. Az sonra çıkıp bir dolaşacağız. İşte bütün bu hayvanat bahçesini, hobbit evlerini, burada ne varsa sizinle paylaşacağım. Az sonra tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi Ormanya'da küçük bir parkura çıktık. Burada 3 adet toplam uzunluğu 18 kilometre olan yürüyüş parkuru ile 1 adet 8 kilometre uzunluğunda bisiklet parkuru mevcut. Ve çok güzel. Siz de görüyorsunuz, şöyle göstereyim. Gerçekten böyle tabiatın içerisinde tamamen ormanlığın ve yeşilliğin içerisinde yürüyorsunuz. Aynı zamanda bölünmüş alanlarda göreceğiz şimdi az sonra ileride. Bölünmüş alanlarda da yaban geyikleri de var. Onları da göreceğiz. Şimdi buraya gelmişken <clears throat> ufak biraz bilgiler vereyim Ormanya ile alakalı. Ormanya 20.000 metrekare alana kurulmuş devasa bir tesis. Burada 76 hayvan türünden 766 tane de hayvanın bulunduğu söyleniyor. Şurada da güzel bir yer var. Şuraya da bir girelim. Şöyle. Aynı zamanda burası yılın her zamanı ziyaretçi alıyor. Yani her zaman burada ziyaretçi gelebiliyor. Yani yaz, kış buralara ziyaretçi geliyor, gelebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra <clears throat> 100 çadır kapasiteyle 25 karavan kapasiteli bir de kamp alanı mevcut. Kamp alanları tamamen ücretsiz. İçerisinde WC'si, duşu, elektriği, işte ortak bulaşık yıkama alanları gibi alanlar da mevcut. Yani çok güzel organize edilmiş, çok güzel, nasıl söyleyeyim, düzenlenmiş bir yer. Ya harika, mesela biz sabahleyin geldik buraya. Güzel bir kahvaltımızı yaptık. Evden getirdik kahvaltımızı. Aynı zamanda kahvaltı yapabileceğiniz şeyler de var. Bakın burada görüyorsunuz. Burada bulunacak hayvanların da resimlerini koymuşlar. Biz evden kahvaltımızı getirdik, çayımızı getirdik. Kamp sandalyemizi, kamp masamızı açtık. Güzel bir kahvaltı yaptık sabahleyin. Sonra da böyle bir yürüyüşe çıktık. Burada birinci parkurda bir yürüyeceğiz. Herhalde 3-3,5 kilometre falan sürüyor. Bu parkur içerisinde muhtemelen yine yaban hayvanlarını da göreceğiz gibi. Şurada da çok güzel bir kuş gördüm. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama sesini duyuyorsunuz. Ya müthiş bir şey yani, çok böyle huzur dolu bir ortamda yürüyorsunuz. Bakın burada bir şöyle göstereyim, bir gelincik varmış bu tarafta ormanın içerisinde. Ya her tarafta böyle değişik hayvanların olduğu, doğal ortamın olduğu bir çok güzel bir alan, çok güzel bir mekan. Yolunuz düşerse mutlaka beklerim. Özellikle kamp yapmayı seviyorsanız ben buraya bir de kamp için geleceğim. Bir çadır da buraya atmayı düşünüyorum. Biz bu hafta sonu böyle günübirlik geldik buraya. Ya çok keyifli şu ana kadar, hakikaten çok keyifli geçiyor. İlerleyen bölümlerde tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi bu yürüyüş alanlarının kenarlarında bu az önce girdiğimiz gibi orman kütüphanesi gibi böyle oturup kitabınızı okuyabileceğiniz, sessiz sakin böyle dinlenebileceğiniz yerler de mevcut. Yani yürüyüş arasında kısa molalar verebilirsiniz. Çok da güzel olmuş. Çok da güzel içeride kitaplar var. Vatandaşlar gelmiş, kitaplar almışlar, okuyorlar. Çok güzel olmuş bence. Bu da çok iyi bir düşünce olmuş. İyi düşünülmüş bir şey. Tebrik etmek lazım. Ben çok hoşuma gitti benim.
Evet, burada da ormanın sesini daha net duyabilmeniz için, ormanın hayvanların sesini çok daha rahat böyle duyabilmeniz için bu şekilde hoparlör tarzı bir şey yapılmış. Burada da içinde durduğunuz zaman hakikaten böyle çok güzel ve doğal sesler geliyor. Bu da çok güzel bir düşünce olmuş. Evet arkadaşlar, şimdi size bahsetmiş olduğum bu yaban hayatının olduğu yer bu çitlerle çevrili. Bakın içeride geyikleri görebiliyoruz. Geyik, karaca, her türlü, bakın şurada bir tane var mesela. Çok hoş görünüyor. Şu ileride var. Çok <laughs> keyifleri yerinde görünüyor. Ve mükemmel bir görüntü hakikaten. Şu aşağıda alageyikler de var aslında. Oraya da gideriz az sonra. Orada da çok büyük geyik sürüleri de var orada. Onları da görürüz. Ama şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzeller hakikaten. Şöyle göstereyim.
Yani çok güzel bir nasıl söyleyeyim, alan oluşturulmuş. Gerçekten harika. Bakın ceylanlar varmış burada. Tabii bunlar yaban hayatı ama az önce bizim de yanımızdan geçti. Personel bunları bazen besliyor anladığım kadarıyla. Çünkü personel aracının içerisinde hayvan yiyecekleri vardı. Zannedersem besleniyorlar. Evet, bakın oraya koymuşlar zaten. Çok hoş. Şuradan da bakalım biraz. Evet, burada oturup şöyle bu güzellikleri seyredebiliyorsunuz yürüyüşünüz sırasında. Şimdi biz bir mavi parkurdayız. Zaten şurada da işareti var mavi parkurun. Orayı devam edeceğiz. 3,5-4 kilometrelik bir parkurdayız biz. Ya bakın burada da çok güzel bir geyik var yine. Poz veriyor adeta. Bakalım gelecek mi? Bakın. Bakın adeta bize poz veriyor şu anda. Çok güzel bir şöyle. Evet. Evet, bakın burada da yine geyikler var. Yavrusu da var. Çok tatlı bir de yavru var. Bunlar da kızıl geyikmiş arkadaşlar, tabeladan okuduğumuz kadarıyla. Ve çok güzeller hakikaten. Yani bakın, evet, dediğim gibi az önce de söylediğim gibi muhtemelen personel tarafından besliyorlar bu hayvanları. Çünkü yem var. Bakın burada bir tane de ufaklık var. Tabii çok ürkekler. Bakın çok güzel. Evet, doğada işte bu hayvanların bu doğal yaşamın ortasında yürüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten böyle insana değişik bir huzur, değişik bir mutluluk, değişik bir nasıl söyleyeyim size, enerji veriyor hakikaten. Kuş seslerinin arasında, böyle yaban hayvanlarının arasında yürümek gerçekten çok motive edici oluyor. Gerçekten çok güzel oluyor diyeyim. Bakın <laughs> çok güzel kızıl geyikler, ceylanlar, karacalar. Tabii biraz öğle sıcağı da bastırdı. Muhtemelen bu hayvanların birçoğu da daha çok böyle Zannedersem şu bizim gördüğümüz şuradaki setin arka tarafında zannedersem daha doğal yaşam alanları var. Oraya çekildiler gibi. Bazen bazı böyle birkaç tane gördük. Daha fazla olduğunu biliyorum ben burada. Muhtemelen bu şeye çekildiler. Yaşam alanlarına çekildiler herhalde. Çünkü öğlen de biraz da sıcak da bastı. Muhtemelen içerilerdiler ama yine de harika görüntüler verdiler bize. <laughs> Kendilerine de teşekkür edelim buradan. Dostlar, şimdi az önce bahsetmiş olduğum bu 760 tane hayvanın olduğu hayvanat bahçesi parkuruna geldik şuradan. Şimdi buradan girip bir tur atacağız. Size bahsetmiş olduğum parkurlar da burada. Yani şuradan görüyorsunuz. Turuncu parkur, mavi parkur. Biz mavi parkurdan geldik. Yaklaşık bir 4 kilometre falan herhalde, 3-4 kilometre. Bir de kırmızı parkur var. İşte diğer gidilecek yerlerde burada her yerde bu şekilde yol ayrımında gösteriliyor.
Arkadaşlar bu az önce gezdiğimiz hayvanat bahçesinin girişi burası. Bu girişin hemen karşısında şöyle Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ait Antik Köfte diye bir mekan var. Bu mekan aynı zamanda Kocaeli'nin her yerinde var. Mesela deniz kenarında sahillere giderseniz oralarda da görürsünüz ve fiyatları gerçekten uygun. Yani hem kahvaltı yapabilirsiniz. Şöyle fiyatları da size bir göstereyim ben. Hem kahvaltı yapabilirsiniz hem yemek yiyebilirsiniz. Mesela bir kişilik kahvaltı burada 290 lira gibi bir şey. Hakikaten güzel bir menüsü var. Hem de uygun fiyatlı. Biz burada bir kahvaltı yaptık. Kahvaltısı hakikaten güzeldi. Ben beğendim şeyi. Şey de burada. Şöyle de gösterelim. Komple. Burada kullanılabilir alternatif olarak. Arkadaşlar az önce de bahsettiğim gibi Ormanya'nın içerisindeki çadır kamp alanları, buraları tamamen ücretsiz. Girişte şurada kayıt yaptırıyorsunuz. Şurası hemen karavan alanı. Şu gördüğünüz yerde çadır kamp alanı. Buralar tamamen ücretsiz. İçeride WC, duş, işte ortak bulaşıkhane gibi yerlerde bulunuyor. Zaten şuradan da görebiliyorsunuz. Edindiğimiz bilgilere göre de içeriden aldığım bilgilere göre de 100 tane çadır kapasitesi varmış. 25 tane de şu şekilde karavan kapasitesi varmış buranın.